Vay! Vay! Şeytan L T D Ş T'yi son hız çalışıyor. Ne yaptın? Kaç para verdin Tülin'e?
Ne diyorsun sen ya? Neden bahsediyorsun?
Senin en sevdiğim halin, aa bu salağa yatan halin. Yahu diyorum ki Tülin'le çevirdiğiniz entrika için kaç para ödedin Tülin'e diyorum. Ama olmuyor böyle Şule'cim. Bak seninle yıllarca çalıştık, didindik, bir servet yaptık. Sen böyle abuk subuk işlere harcıyorsun. Sadece yalnız değil, fakir de öleceksin.
Sen hiç merak etme çünkü ikisi de olmayacak. Ama benim senin bu sayıklamalarını harcayacak vaktim yok. O yüzden kusura bakma.
Bir dakika ya. Daha sebebi ziyaretime gelmedik. Bak,
Bana gelmekle doğrusunu yaptın. Sen akıllı bir kızsın. Bu sayede hem ömrün uzadı hem de zengin oldun.
bu videoyla en kötü kadın oyuncu Oscar'ına adaysın. Altın bidon. Bak bakalım.
Kim çekmiş bunu? Çetin mi çekmiş?
Ya ne yapacaksın, kim çekmiş? İyiliksever bir reji, yönetmen algısı olan, entelektüel bir bakışı olan bir arkadaşımız nasıl? Güzel çekmiş mi?
İyi de bu hiçbir şey ispat etmez ki. Benim suçlu olmam senin masum olduğun anlamına gelmiyor ne yazık ki.
Ya Şule sen ne kadar kötü bir kadınmışsın ya. Ben tek bir şey merak ediyorum. Sen bu kötülüğünü nasıl sakladın? Nasıl sabrettin yıllarca? Dolaba mı koydun? Çekmecede mi sakladın? Ne yaptın?
Benim içimdeki kötüyü sen çıkardın Kuzey. Hiç kimse bir anda öyle birdenbire kötü olmaz.
Ya Şule hadi bana maval okuma Allah aşkına. Her şey gün gibi ortada. Sen hala anlamadın mı? Böyle entrikalarla, kirli oyunlarla hiçbir şey kazanamayacağını.
Evet, belki ben kazanamayacağım ama sen de kazanamayacaksın. Hele o sevgilin hiç kazanamayacak.
Yok ya, senin o güvendiğin dağlara lapa lapa kar yağdı, buzlu badem. Çetin artık elimde. Dolayısıyla belgeler de elimde.
Ay nasıl korktum şu an, hiç inanamazsın.
Vallahi ister inan, ister inanma. Bu videoyu nasıl aldıysam o belgelere de öyle ulaşırım. Ama ben senin kadar kötü kalpli biri olmadığım için sana diyorum ki gel efendi gibi boşanma sözleşmeni getir, imzamı atayım, hiç belgeleri karıştırmayayım.
Yani sırf beni düşündüğün için, yoksa belgelere aslında ulaşamadığın için falan değil yani.
Seni düşündüğüm için değil. Sırf kızlarımı düşündüğüm için. Ne de olsa hala onların annesisin. Böyle saçma sapan şeyler çıkmasın ortaya. Üzülmesinler.
Benim kızlarım
Şule, sana son kez söylüyorum. Adam gibi boşanalım. Getir boşanma sözleşmesini, atayım imzamı, kızlarının yüzüne bakacak yüzün olsun.
Ee, anlatmayacaksın mı Yıldız bacı? Nasıl düştün buralara?
Anlatsam ne olacak? Abi bir şekilde düştüm işte.
Bak kızım, anlatmazsan burada hiç vakit geçmez. Hepimiz burada kader ortağıyız. Hepimiz kaderin zillesinden geçtik. Ee, sen ne yaptın da yaktın kendini?
Ben kendimi bugün yakmadım. yirmi sene önce yaktım. Hiç olmayacak bir adama aşık oldum.
Hepimizin hikayesi ya bir sepet başla başlıyor ya bir sepet başla bitiyor zaten.
Benimki çok öyle bir hikaye değil. Ben beni terk edip giden bir adama yirmi yıl boyunca kendi kendime aşık oldum. Arkasından bir mektup bile bırakmayan, bir günden bir güne böyle bir haber bile yollamayan bir adama kendi kendime aşık oldum. Hep onu mu bekledin diye soracaksınız. Beklemedim. Ama hayatıma da kimseye sokmadım. O öyle beni bırakıp gitti. Ama ben hep onu sevdim. Daha bir gün olur da karşıma çıkarsa ne yaparım diye de bir gün bile düşünmedim.
Ee kız ne oldu? Çıkıp geldi mi?
Hem de üç tane gelinlik yaşta kızıyla.
Kız sepet.
Bak sen. Ne olmuş? Niye geri gelmiş?
O da benim gibi aldatılmış, terk edilmiş. Ondan sonra da sığınacağı son limana gelmiş.
Peki kızım, yoksa affettin mi onu?
Ben seni hiçbir zaman sevmedim diyen bir adama nasıl kızıp affedecektim?
Kız öyle mi dedi bir de gelip? Ay kör olasıca.
Ama ben yine de sevmeye devam ettim. Ayarım kaçmıştı artık. Yıllardır hayalimde konuştuğum adam dile gelmişti. Aa böyle yüzünü unutmayayım diye, rüyalarıma girsin diye dua ettiğim adam burnumun dibinde bitmişti. Ay. yirmi yılın her anının intikamını almak, acısını çıkarmak istedim.
Kız ne yaptı ne? Burnundan getirdi mi o sepet başın?
Yok. O ne yaparsa yapsın ben yine sevdim. Gitti, sevdim. Döndü, yine sevdim. Seni hiç sevmedim dedi, yine sevdim.
Seni seviyorum dedi, yine sevdim.
Seviyorum dedi mi kız ha? Sonunda aşık ettin mi onu kendine?
Ettim de ne oldu sanki? Aa, yine aldatılan, kandırılan ben oldum.
Yine mi aldattı kızım seni?
Anladım ben galiba. Adam seni aldattı, sen de çektin vurdun onu ha? Öyle mi oldu?
Yok, onu vurmadım.
Ee, kimi vurdun?
Kimseyi vurmadım. Onun düşmanı vuruldu. Suçu da benim üstüme attılar.
Peki kim iftira attı sana?
Galiba karısı.
Kız hala evli mi karısıyla? Hani aldatıldıydı? Hani terk edildiydi bu sepet baş?
Orası uzun hikaye. Ama tek bildiğim benim hep aynı kurşunla aynı yerden vurulduğum.
Bak kızım, burada hepimiz aynıyız. Ne sen kendine güvenmekten vazgeçeceksin, ne de insanlar seni sırtından bıçaklamaktan vazgeçecek.
İyi ama ben yoruldum artık. Bir insan bir kuyuya kaç kere düşer? Ben sürekli aynı kuyunun dibinde kendimi bulmaktan yoruldum artık.
Ağla kızım ağla, açılırsın. Allah'tan ümit kesilmez. Er geç su akar, yolunu bulur.